Gürkan herkese merhaba, ben Gürkan ve bugün sizlerle Gürkan Oynuyoruz'dan bugün sizlerle yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Hani aslında bu normalde eski bir seri ama hani eski seriye dönüş gibisinden bir şey oluyor. Bu nasıl bir seri, hemen anlatmaya başlayayım. Bu seriden siz ben redstone şeylere başladığım için siz bir seride bir şey yapımını falan merak ederseniz bana soruyorsunuz. Ben de o şeyin nasıl yapıldığını sizlere söylüyorum. Ve ondan sonra böylelikle de redstone'larla biraz daha bir şeyler öğrenmiş oluyoruz. Hemen başlayalım. İlk olarak öğreneceğimiz şey market. Yani hiçbir şey bulmadan ben de market yapayım dedim. Tabelada market. Hani biliyorsunuz serverlarda market yapımı çok kolay. Slash bir tane tabela koyuyorsunuz. Market altına kaç tane olacağını altına, fiyatını altına, o şeyin ismini yazıyorsunuz veya kodunu falan. İşte burada da aynı şey var ama bu sefer tabii ki de öyle olmayacak yani. Şu an tek bir oyuncudayım. Şu an hiçbir türlü mod falan yok. Hatta şöyle slash tab yaparsam görürsünüz, hiçbir türlü mod falan yok. Şimdi başlayalım. Ama şimdi bakın, hatta şimdi game mode'unu kapatacağım. Bakın şimdi benim elim basınca elimde hiç türlü elmas yok. Ve burada diyor ki diamond 10 lira diyor. Yani elmas 10 lira diyor. Sağ tıkladım. Bakın elmasım geldi. Bir daha tıkladım. Elmas. Bir daha elmas. Bir daha elmas. Bir daha elmas. Ama bakın artık elmas alamıyorum. Çünkü 10 liram kalmadı. Şimdi ben bu sistemi anlatmaya geçersek nasıl oluyor? İlk önce şuraya da redstone block koyalım yeniden. Bu ne lan? Burada olmuşlar böyle. Şundan kaldırırım en son. Şimdi hemen bu sistem yapılışa geçelim. Buraya yani her bastığımda şurada ne belli olması için şuraya da bir tane şey ekledim. Yani burada redstone block var. Hani aslında şunun olayı şu. Bu bir hani tabela şeyi. Bunun kodu hiçbir yerde yok. Bunu siz kendiniz yazıyorsunuz. Hemen yazalım, sizlere göstereyim. Hatta şunu da şöyle kırayım. En başta şunu koyayım. Buraya şimdi ne olsun? Buraya istediğiniz her şeyde ASD yazsanız da bu elmas satacak. Ne yazarsanız yazın burada elmas satılacak. O yüzden siz de buraya market bir tane ya kaç tane satacaksınız bu. Buraya fiyatını B boşluk mesela diyelim 10 lira. Buraya da elmasını, elmas veya diamond istediğinizi yazın. Ben elmas yazacağım bu sefer farklı olarak. Şimdi bundan sonra yapacağım şey command block'la alakalı. Şuradan da command block alalım. Şimdi hemen anlatmaya geçelim. Bakın. Command block'u şöyle rastgele bir yere koyun şimdilik. Ve şuranın koordinatını alın. Blockdata tab tab tab. Böylelikle buranın koordinatını almış olacağız. Şunu CTRL C yaparak kopyalayalım ve buraya yapıştıralım. Şimdi bakın. Alt GR 7 ile alt GR 9'a basıp böyle bir dosya açmış olacağız. Ve bu dosyanın içine text, bakın burada en ufak bir hata bile, şu an en ufak bir hata bile çalışmasını sağlamıyor. O yüzden yani tam adam tam yazın. Ben hatta linki, ben bunu yazısını aşağı açıklama kısmına koyarım eğer olmazsa. Text 1 2 nokta tırnak işareti, iki tane tırnak işareti, bunun içine de yine alt gr 7 ile alt gr 0 ve bunun içine de text 2 nokta üst üste tırnak işareti, yine iki tane tırnak işareti açıyoruz ve başına market yazıyoruz sadece. Market yazıyoruz, bu kadar. Burada işimiz bitti. Artık hani bunu enterladığımız zaman bunu her bir sağ tıkladığımızda en başta market yazısı görünecek. Ama bu bizim pek bir işimize yaramayacak. O yüzden bunun başına alt gr ile alt gr basılı tutup soru işaretine olduğu tuşa basıyoruz. Yani ters slash oluyor. Alt gr yani bir daha aynısını yapıyoruz ve bu sefer bunun şurasını yapıyoruz. Ondan sonra onun en son yere hani şu yazının en sondaki tırnak işaretine oraya virgül, buraya hani istersek markette renk olsun istersek olmasın. Eğer olmasın diyorsanız click event, yani sağ tıkladığınızda buna bir şeyler olması gerekiyor. O yüzden click event yazıyoruz. 2 nokta alt gr 7 ile 0 yapıyoruz. Ondan sonra buraya da click event'ten sonra buraya action yazıyoruz. Sonra 2 nokta üst üste run alt tire command yazıyoruz. Virgül value yazıp 2 nokta koyup alt gr ile soru işareti tırnak işareti alt gr soru işareti tırnak işareti. Şunun içine bakın, hani şöyle diyeyim hatta. Şu tırnak işareti açıp kapattık ya. Şuraya bir şey yazdığımızda yine şuraya ve şuraya tırnak işareti koymuştuk. Ama yanlış yaptım. Hani gene aynısı işte. Gene aynısı, bu sefer ASD yazmıyoruz tabii. Buraya biz dediğimiz kodu yazıyoruz. Buraya ne yazacağız kodu? Şimdi şöyle bitti. Hatta deneyelim bakalım olmuş mu? Olmuş mu? Slash say ASD veya oldu. Aynen, olduysa oldu desin. Oldu diyelim. Biz ve buraya düğmeyi alalım. Ve şuraya sağ tıklayalım. Şimdi ona sağ tıkladıkça oldu yazdık gördüğünüz gibi. Biz altı şekilde oldu yazıyoruz. Ondan sonra şuranın koordinatını alacağız. Set block tab tab tab. Şurada ve redstone block yazalım. Şuraya redstone alt block, tamam. Şimdi şunu şöyle kopyalayalım. Ctrl C, tamam. İster slash koyun ister koymayın. Ben koymayı tercih ediyorum. Sonra şuraya koordinatı yapıştırdık mı burada işimiz bitti. Yani şu slash'ı buradan kaldırsanız da olacaktır. Ondan sonra bunu bir daha sağ tıklayın ve şuna bir kere sağ tıkladığınız mı gördüğünüz gibi bu böyle dönüştü. Artık bununla işimiz yok. Onu kırsak da gene de bunu her sağ tıkladığımızda bu şey değişecektir. Peki niye yine burada iron block oluyor? Çünkü nedeni şuradaki şeyle alakalı. Hani diyelim paraya sağ tıkladı ya. Eğer şuradaki şey yanmazsa hani şimdi bakın hani burada şey olduğu zaman eğer bu çalışmazsa elime de şöyle elmas kılıç al. Eğer buradaki şey çalışmazsa burada redstone'larla şöyle anam.
Bak şunda bir şey yokmuş bak. Şu yazmış, şunda yokmuş. Ben diyorum neden bu gecikiyor? Tamam, şunu da kopyalayalım. Kopyaladık. Şunu da alıp şuraya koyalım. Şunu da yapıştırdık mı? Tamam. Ctrl V. Tamam. Olsun çünkü ben şunun üçünde de aynı şey yazıyor. Yani hani diyelim adam şunu sürekli sağ tıklarsa bile, diyelim sürekli sağ tıkladı adam. Şunu etki etti. Adam hala sağ tıkladı. Şunu da bir daha etki ediyor. Adam hala sağ tıklıyor. Şunu da etki ediyor. Ondan sonra bunu buraya zaten gelince kadar burada bir daha sağ tıklasa bir daha aynı döngü sürekli dönecek. Ve şurada elektrik sona erecek. Yani bu yüzden ancak bunda da gene bir hata oluyor. Yani böyle sürekli bir ardı ardına sağ tıklayınca böyle yine bir sorun oluyor. Az çok da olsa. Yani bunu önleyemiyoruz yani hızlı şekilde. Ama böyle hani böyle böyle tıkladıkça hiçbir sıkıntı olmuyor. Gördüğünüz gibi. Ha, şimdi mantığına geçelim işte. Buradaki şey yaptık. Eğer bizde 10 liramız varsa. Eğer bizde 10 liramız varsa. Burası diyor ki hani scoreboard players test et diyor. Neyi test edecek? En yakın oyuncunun parası 10 mu diye. Eğer en yakın, ve burada en yakın oyuncu yaptım çünkü şu an oyunda tek ben varım. Yoksa şuraya bir koordinat belirlerseniz o koordinatın üstünde olan kişinin bakar, kontrol eder falan. Daha hani şu an oyunda tek ben olduğum için böyle yapıyorum. Diyor ki test kontrol et diyor. En yakın oyuncunun parası 10 mu diyor. Hani bu para işini zaten biliyorsunuz scoreboard objective ADD'den yaptım ben bunu. Para yaptım. Ben bunu para diye başka bir şey yaparsam oraya para diye başka bir şey yazmam gerekiyor. Ben buraya para yaptım. İçim ben yaptım. İşte adamın parası 10 lira diye kontrol ediyor. Eğer 10 liraysa buna sinyal gönderiyor. Bu yanıyor. Yanınca o da buna sinyal gönderiyor. Bu da buna diyor ki, bu da diyor ki ona, madem bu adam 10 lira, 10 lirası var, bu adamın 10 lirasını alacağım diyor. Hani çünkü buna sinyal gönderdiği için bu da 10 liraya alıyor. Adam 10 lirasını aldık. Şimdi adama itemi vermek gerekiyor. Bu da diyor ki al al, bu da benden sana item diyor. Elması buna veriyor. Ondan sonra buradaki iron block koyuyor. Yani şuraya yeniden iron block koyuyor. Böylece bu çalışma işlemi kapanıyor. Ama hala burası açık kalıyor. Neden? Çünkü hala en son bunlar sinyal açıktı. Bu sinyal kapatması için bunu bir daha sinyal göndermemiz lazım. En son nerede kalıyor? Evet, en son buydu. Sonra bu da komutu değiştiriyor. Bakın şöyle yine şurada geleyim. Blockdata o command bloğunun koordinatı ve scoreboard players en yakın 0 blok uzaklıktaki oyuncu, yani şunun dibinde olman gerekiyor. Eğer senin 10 liran daha varsa bunun dibinde olman gerekiyor algılaması için. İşte ondan sonra 0 uzaklıkta diyor ve buraya yine redstone blok koyuyor. Ondan sonra bakıyor ki algılamıyor. Yani bakıyor hani burada 10 lirası olan biri yok diyor. Şu sinyal kapanıyor. Ondan sonra burada oraya bir daha iron block koyuyor ve şuradaki kodu eski haline getiriyor. Hemen ben bunun kodunu size yani yollayacağım zaten, vereceğim zaten alt şeyden. Hemen şunu ayarlayalım ben bir kere daha şöyle göstereyim. Her birini kırıp yeniden koyayım. Şöyle. Her birinin şimdi nasıl yazıldığını anam al işte.
Nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi aman al işte ya, bir hata daha yaptım. Tamam, şunu da koydum. Şunu da koyalım. Evet, şimdi nasıl yapıldığını geçelim. Şimdi bunu biliyorsunuz zaten. Set ne set bu olan? Şuraya yazayım aynen. Score board boşluk players boşluk test boşluk en yakın oyuncu boşluk parası 10 lira mı diye kontrol edecek. Bakın şimdi düğmeye bastım mı? Evet, benim 10 liram var. Kontrol etti. Ve şu ışık yandı, gördüğünüz gibi bütün ışıklar yandı. Şimdi bu sürekli böyle açık, bak şurada gördüğünüz gibi sistem yanmıyor ama bu sürekli açık. Bunu böyle bir daha bir sinyal göndermeli ki buradaki şeye kapansın. İşte o yüzden onlar o yerleşimize yarayacak. Devam edelim. Adamın 10 lirası varsa burada da adamın 10 lirasını alacağız. Score board players, dur, players scoreboard players boşluk remove boşluk en yakın oyuncu boşluk 10 lira. Yok, para boşluk 10 lira. Bu da en yakın oyuncunun parasını almış olacak. Yani şunu şöyle sağ tıkladık. Adam parasını aldı. Şuna bir daha sağ tıklarsak da gördüğünüz gibi benim param yok diye sinyali kesti. 10 liraya aldı. Sonra burada da adam itemi verecek. Give en yakın oyuncuya diamond yazıyoruz buraya. Adama diamond'ı veriyor. Diamond'ı verdikten sonra şuraya yeniden iron block koyması gerekecek. Yani şuraya da yeniden iron block koyuyor. Doğru şey değil mi bu? Şöyle kıralım. Basalım. Evet, doğru şey. Ondan sonra sinyal kesildikten sonra bir dakika, doğru şey değil mi? Evet, bu. Sinyal kesildikten sonra buraya bir dakika, şunun koordinatını alalım da bir. Blockdata tap tap tap. Tamam. Şunu şöyle koordinatını alalım. Aldık koordinatını. Ondan sonra şu mu? Evet, bu. Aynen burası boş. Yine blockdata. Buraya da bu sefer o koordinatı aldıktan sonra yine bu dosya şeyi işte. Ve buraya command K'si büyük 2 nokta C'si büyük 2 nokta üst üste tırnak işaretinin içine de slash, ne slash'ı lan? He. Dur. Bekle, ben ne yanlış yaptım. Dur bekle, bir şeyler gidiyor. Dur bekle, aman yanlış şeyler oluyor. He. Tamam, şunu şöyle kopyalayalım, yine aynısını yazmayalım. Boş yere uzatmayalım videoyu. Tamam. Ondan sonra şunu şuraya yapıştırıyoruz. Yine aynı şeyler burada yazıyor. Bu sefer sadece şuradaki şeyi değiştireceğiz. Şuradaki şeye R eşittir 0 yapacağız. Yani 0 blok uzaklıktaki şey olacak. Yani bakın şuna sağ tıkladığımızda bakın şurada artık R eşittir 0 yazıyor. Artık buna bastığımızda 0 blokluk uzaklıktaki kişileri tarayacak. Yani kendisini tarayacak ve kendisinde de 10 lira olmadığı için sinyal kapanacak. Ondan sonra bunu sinyal vermek gerekiyor. Şunu yine kopyalamak gerekiyor o yüzden. Tamam.
Dur. Bir blok boş bırakayım. Aynen. Sonra buraya da bu sefer yine redstone alt blok koyuyor. Yeniden şuraya redstone blok koyacak. Redstone blok koyduktan sonra artık taradı ya, kendisini kapattı. Artık her şey eski haline dönmesi gerekiyor. Şuraya yeniden iron block, aynen iron block koyuyor. Ve şunu da yine kopyalayalım. Yine yazmaktan kurtaralım kendimizi. Aman abi dur. Heh. Şimdi şuradan kopyalayalım. Aynen, yine yazmaktan kendimizi kurtardık. Ve bu sefer şuradaki yazıyı yine kaldıracağız. Kaldırdık ve şu düğmeye de bastığımızda artık şuradaki yazıda R işareti gitmiş olacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi deneyelim şunu. Ama şunu denemeden önce şunu kıralım. Şunu da kıralım ki yani şuraya sinyal gitmeden görün. Bakın ben buna sağ tıkladım. Bu böyle kaldı. Çünkü ben de yani dediğim gibi o sistem o yüzden gerekiyor. Şimdi bize bir 10 lira verip de deneyelim. Bize 10 lira verelim mesela şu an buradan. Para verelim bize. Ha. 50 lira mesela verelim. Bakın buna sağ tıkladım. Tak tak tak. Gördünüz mü? Işık yandı. Iron block. Redstone block. Koyunu iron block oldu. Redstone block yeniden oldu. Yeniden iron block döndü. Gördüğünüz gibi böylelikle sürekli çalışmış oldu. Ve dediğim gibi mesela diyelim paramız böyle bitti. Sonra yeniden 50 liramız var. Sağ tıklayınca dediğim gibi işe yaramıyor. Çünkü hala bu sistem çalışıyor. Hani o yüzden ben buraya şunu ekledim ki şöyle buraya yine iron block koysun. Böylece biz şuna her sağa tıkladığımızda böylelikle sürekli normale dönmüş olsun. Bu kadar basit bir şey. Hani eğer diyelim bizim şöyle 100 liramız varsa, biz sürekli şuna sağ tıklarsak da tıklayalım. Sürekli bize para gelecektir şuradan. Sürekli bize şey gelecektir. Elmas gelecektir para bitinceye kadar. Böyle sürekli sağ tıkladık. Gördüğünüz gibi hiçbir sorun çıkmıyor. Bayağı işe yarar bir taktik olabilir böyle. İstediğiniz kadar market yapabilirsiniz. Şimdi de beleş eşya, hani beleş eşya satmak en kolay şey zaten. Yine aynı mantık. Buraya market 1D 0 TL mesela ne olsun? Odun. 0 TL odun satıyorsunuz mesela. Yine aynı mantık. Aslında şunu şuraya değil de yok boş ver, buraya yazayım. Al işte ya. Tamam, boş verin, elmas satalım diyelim, beleş elmas olsun. Veya aynen bu 10 lira değil de bunu beleş yapalım diyelim. Hemen şimdi yine gelelim, command bloğu lazım bize. Şu command bloğunu nereye attıysam. Verir misin şu command bloğunu? Tamam. Düğme de lazım bize. Onu da ben şuradan aldım. Aldım düğmeyi de. Şimdi blockdata tap tap tap. Aynen buradaki işlem zaten çok basit. Hemen şunu da göstereyim. Şuradaki slash sileyim. Yani normal silmeseniz de olur ya, ben siliyorum. Buraya yine text 2.1 yok text 1 2 nokta tırnak işareti. Yine hep hızlı yazıyorum çünkü bunları anlatmıştım.
Market virgül. Bu sefer renk ekleyelim. Color. Market yazısı mesela renkli olsun. Nasıl, ne rengi olsun? Mesela blue olsun. Veya aynen blue olsun. Virgül click event 2 nokta action 2 nokta run alt command virgül value 2 nokta şöyle, tamam, arasına da slash give log veya diamond, yani beleş diamond diye diamond yaptık. Bakalım, ben bir şey denemek istiyorum bundan önce. Evet, olmadı. Neden olmadı? Çünkü şunu yaptığım aynısını şuraya yapmadım. Yani şunların aynısını, aa dur, yanlış yere koydum ben. Şunların aynısını buraya yapmadım. O yüzden çalışmadı sistem. Ben de onu bir merak etmiştim. Denemiş de olduk. Şimdi her buna sağ tıkladım, bakın bu rengi mavi oldu. Gene de olmadı. Neden olmadı? Şuna bir daha bakmak istiyorum ben. Bir dakika. Şimdi text 1, evet, başlıyor. Nerede, kapattım mı ben onu? Kapatmadım acaba? Kapattım. Evet, onu kapatmışım aynı zamanda, tamam. Şimdi text, evet, 2 nokta o işaret tam tak tak tak, evet, virgül color 2 nokta blue, evet, click event, evet, 2 nokta o şey açık. Kapatıyor mu orada? Evet, onu kapatıyor mu? Evet, tamam, orada kapanmış da. Bir dakika. Evet, text açıyor orada. Tamam. Doğru, bu da doğru. Action, evet, 2 nokta run command, evet, virgül value evet. Ha. Dur, bu da mı doğru? Evet, ha, evet. Sorun şurada, en yakın oyuncu. Tamam, şimdi şunu denemek istiyorum yine. Gel şuna, şunu da sil şuradan. Bakalım şimdi ne olacak? Sildim. Tamam. Elime de ben kılıç alacağım. Yoksa dayanamazdım. Bas. Olmuyor. Şimdi şuraya bir daha koy deneyelim bakalım. Olacak mı? Galiba olmuyormuş. Şurada bu şeyler olmadan. Eğer olsaydı daha da güzel olurdu bilirdi. Ama bakalım şimdi olacak mı? Evet. Artık beleşi sürekli elmas geliyor bize. Bu kadar basit de bir taktik. Hatta renklerinizi de böyle, bunlar tabeladaki şeyleri de böyle renkle yazabilirsiniz. Hani sadece bir değil, bu bir değil de birden ikinci şey de falan yapabilirsiniz. Mesela diyelim şu yazı kısmına text 1 değil de şuraya text 2 yazarsanız ve şuraya market değil o mesela orada 1 yazıyor ya. Şuraya da 1 yazalım. Ve bu sefer blue değil de şunu red yapalım mesela. Diğer şeyler yine aynı kalsa da olur. Bastık mesela, bakın no, düğmede yine kırmızı oldu ve çalışıyor. Ve bu sefer de 3 yapalım şunu.
3 yapalım. Ve bu sefer de şunu 1'i silip B 0 yapalım. Yani böyle şey ya. Şunu red değil de yellow yapalım da yok veya green yapalım. Green ve aynen. Aynen green yapalım. Bu da şöyle green olsun. Gördüğünüz gibi de 0 TL. Elması da bir dakika, şuna yine sağ tıklayınca gördüğünüz gibi geliyor. 18, 24, 17, 30 falan diye geliyor. Diamond bir tane değil de 17, 30 falan diyor. Birden fazla geliyor bu. Nedense. Heh. 33 3 tane birden geliyor nedense. Diamond boşluk 1. Heh. Olur 42, 45. Neden acaba 3 tane geliyor? Bilmiyorum. Bilmiyorum yani neden 3 tane geldiğini. Bir dakika ya. He, anladım, tamam. Neden 3 tane geldiğini anladım. Çünkü 1'de bir tane text 1'de bir tane elmas veriyor. Text 2'de bir tane elmas veriyor. Text 3'te bir tane elmas veriyor. Ve şu text 4'e gidince 4 4 elmas vermeye başlayacak. Göstereyim. Test 4'te elmas olsun. Bunun rengi de tabii ki de blue olsun ama dark blue olsun. Dark ultra blue olsun bu da. Böyle. Bu da böyle dark blue. Ve bakın 53, 57 oldu. 4 verdi. 50, anam kırdım. Bakın kırınca artık çalışmıyor. Yine şöyle bir tane tabela koyup sağ tıklayınca ise çalışıyor artık. Artık bir tane bir tane alıyoruz çünkü diğer şeyler gitti. Neyse. İşte gördüğünüz gibi bunu her türlü kullanabilirsiniz. Mesela diyelim bayağı tabela koyarsınız. Bunu bulmacalar yapabilirsiniz. Bayağı etrafı tabela koyarsınız ve bir tabela sağ tıklayarak geçme falan filan yaparsınız. Ve adam etraftan düğme falan ararken oysa düğme tabelanın kendisi olur. Bunun gibi bayağı şeyler de kullanabilirsiniz. Evet, bir bölümden sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğenmişsiniz daha fazla böyle videoyu gelmek istiyorsanız like atıp beğenip yorum atabilirsiniz. Aynı zamanda olarak böyle videoyu gelmek isteyebilirsiniz. Bu arada eğer yaptığınız mapleri dediğim gibi yine açıklama kısmındaki linkleriyle bana ulaştırabilirsiniz ve hani maplerinizi ben de oynarım. İstediğiniz her türlü map gönderebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Eğer nasıl map göndereyim, hani map'i yaptıktan sonra indirme linki haline nasıl gideceğim bilmiyorsanız orada zaten şeyde hani o girdiğiniz şeyde orada link var. Hani neyde yapacağınız linki orada söylüyorum. Şimdi ben o kadar. Hoşçakalın. Bay bay.